Evet dostlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bu videoda faydalı gördüğüm bir modeli sizlerle paylaşacağım. Bu modelle birlikte yeni projeleri nereden almanız, nereden satmanız gerektiğini bileceksiniz. Bir iki istisna dışında bu model her yerde çalışır, her projede çalışır. Bu yüzden önemli. Çoğu kişi şuralardan alıyor ama buralar satış yediği bölgeler. Bizim almamız gereken yer şurası, şu bölge. Smart Money'nin yani akıllı paranın balina olabilir, kurumsal şirketler olabilir, Forex tarafındakiler için bankalar olabilir. Yani büyük oyuncular, piyasayı yerinden oynatabilecek sermaye sahibi insanlar diyelim. Şimdi Twitter'da sizinle bir liste paylaştım. Bu liste ne peki? Binance borsasının yeni listelemelerinden birçok kişi içeride. Bana en çok bunlarla ilgili soru geliyor. 100 tane proje soruyorlarsa bana 80 tanesi bunlar içerisinde. Bunların ortak yanları ne? Binance borsasında listelendikten sonra istisnasız hepsinin düşmesi. Bir iki tane düşmeyen var burada. İşte Jup falan var. Bir de Not vardı. İyi performans gösterdi. O biraz daha istisnalar dışında hemen hemen hepsi çok kötü performans gösterdi. Burada görüyorsunuz zaten. Ben de sizinle burada A'yı falan paylaşmıştım. 3x falan almıştık. Grafik hedefine göre paylaşmıştım ben. BB paylaştım ama ilk çıktığı gibi değil. Yine sürecin sonuna doğru paylaştım. Grafik hedefine göre ondan da içerideyiz. Onun dışında anladığım kadarıyla insanlar Binance borsasında listelenen yeni projeleri değerli görüyor, değerlenecek görüyor. Bu yüzden tüm sermayelerini gidip bunlara yatırıyorlar. Bunun böyle olmadığı görüldü. Yani Binance borsasında listelenen her proje iyidir. Daha doğrusu her proje iyi performans gösterecek diye bir şey olmadığını gördük. Şimdi bu projelerin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Elbette iyi performans gösterecekler. Alım yerleri yanlış. Tek mesele bu. Bu gibi görünüyor şu an. Elbette içinde kötü projeler vardır. Ama kesinlikle bunlarda alım yerleri yanlış. Listelenir listelenmez alındığı için bu projeler büyük zararlar getirdi. Bu model de bunun üzerine. Onun öncesinde burada yazdım zaten. Mesela bu projeler kötü değil. Yine aynısı olacağı anlamına gelmiyor ama geçen sezon 500x, AX 1500x falan yaptı. Ben öyle hatırlıyorum. FTM vardı. 800x mi yaptı? 500 mü? İşte Sant yine aynı şekilde 500 mü 800 mü? Ortalama 500x yaptı. Yani Binance borsasında listelenen projeler kötü değil. Bunu sadece buradaki tablodan anlayamayız. Ama kesinlikle şunu söyleyebilirim. Alım yaptığınız yerler kesinlikle yanlış. Bunların içinden de belki bu sezon 500x, 1000x yapanlar, 300x yapanlar çıkacaktır. Ama bu videoda da değineceğimiz üzere daha uygun yerlerden alım yapılabilir. Şimdi bu modele döndük. Bu model nedir peki? Bu model aslında piyasa hareket mantığıdır. Fiyatın hareket mantığıdır. Dow teorisidir, Wyckoff teorisidir. Market maker dağıtım ve toplama teorisidir. Yani hali hazırda kendini ispatlamış birçok modeli sizler için sadeleştirdim. Bunları daha sonra ayrıntılı anlatacağım ama bu aşamada nereden toplamamız gerektiğini bilmemiz açısından bu model yeterli. Diğer modeller mesela daha spesifik noktalarda yardımcı oluyor ama bu alım yerimiz açısından herhangi bir projede hangi aşamadayız bilmemize yarayacak. Şimdi model basit. İlk önce şu bölgeden içeriden insider dediğimiz veya sniper diyebilirsiniz. Sniper yani keskin nişancı ama kripto para camiasında bunlara aynı zamanda degen de derler.
Yani içeriden haber alanlar da diyebilirsiniz. Ekip üyeleri de diyebilirsiniz. Yani projeye erken erişimi olan insanlar. Bu insanlar önce burada yerleşiyor. Projeye ilk burada yerleşiyorlar. Ondan sonra proje şu bölgelerde falan herhangi bir borsaya geliyor. Borsa listelemesi oluyor. Veya herhangi bir borsa listelemesi olmasa bile DEX borsalarda yine bu modeli görürsünüz. Erkenden erişenler bu aşamada projeye yerleştikten sonra yeni oyuncular geliyor. Bunlar da işte FOMO'cular diyelim veya FOMO'cularla projeye ilk erişenler arasındaki kitle geliyor. Onlar da buralarda yerleşiyor işte. Bunlar da bir miktar kar alıyor. Ondan sonra fiyat tavan bölgelere geliyor. Buralara geliyor. Buraya gelince bu işte insiderlar, sniperlar, balinalar, ekip ne derseniz deyin ilk yerleşenler yani. Buradan itibaren kar almaya başlıyorlar. FOMO'cular da burada işin içine giriyor. Bu adamlar ciddi oranda arz tuttuğu için FOMO'cular gelmesine rağmen fiyatlar daha fazla yükseğe gidemiyor. Bu adamlar kar almaya başlıyorlar. Yavaş yavaş fiyatı aşağı indiriyorlar. İsteseler burada fiyatı tek seferde şu şekilde indirebilirler ama o zaman ne olacak? Ellerindekileri dağıtamayacaklar. Şurada edindikleri karı tek seferde burada vermek istemezler değil mi? Bu yüzden ne yapıyor bu adamlar? Yavaş yavaş dağıtıyorlar ellerindekileri. Fiyat gelirken şöyle pullback şeklinde geliyor. Pullback yapıyor, sonra devam ediyor yönüne. Pullback yapıyor, devam ediyor yönüne. Burada da gördüğünüz gibi pullback yapa yapa devam ediyor hareketine. Çünkü tek seferde bu adamlar ellerindekilerini satsalar fiyat doğrudan bu bölgeye gelecek. O zaman burada biriktirdikleri karı burada verecekler. Bir anlamı olmuyor. Bu aynı zamanda dağıtım aşamasıdır. Fiyat bu şekilde gidiyor. Pullback yapa yapa, pullback yapa yapa ellerindekini yavaş yavaş boşaltıyorlar. Peki bu bölgede neler oluyor? Bu bölgede temel analiz ne şekilde oluyor? Şu bölgede etraftaki herkes coşkuyla işte bir proje var, uçacak, kaçacak, dünyayı kurtaracak. Şöyle bir proje çıkmış diyor. İşte şöyle yapacak, şöyle yapacak. İnsanları FOMOlandırıyorlar burada. Bunu kesinlikle göreceksiniz. Bunu gördüğünüz zaman anlayın ki işler tersine dönecek. Veya projenin ekibi pump yerken proje yalandan paylaşımlar yapar. Şu şekilde işte bir şeyler duydum, bir haber gelecek, önemli bir haber gelecek gibisinden bu bölgede paylaşımlar yapmaya başlar. İnsanları daha da içeriye çekmeye çalışırlar. Yani şu bölgede temel analiz ne durumda? Temel analiz etrafta bu projenin şillendiğini göreceksiniz. İster büyük hesap olsun, küçük hesap olsun sürekli şillendiğini göreceksiniz. Büyük hesaplar küçük hesapları peşlerinden sürüklüyor. Yani FOMO'cuları peşlerinden sürüklüyor. FOMO'cular sağa sola işte gönderilerin altına yazıyorlar şu proje uçacak, büyük hesaplar şilliyor, işte şuraya gidecek, ana hedefi bu falan derken projenin orijinal mesela Twitter hesabına gittiğiniz zaman veya Telegram'ına gittiğiniz zaman onlar da burada diyor işte bir haber gelecek, şöyle olacak, şeyle bir gizem yaratmaya çalışırlar. Böyle bir haber varmış gibi, önemli bir şey olacakmış gibi bu bölgede sizi tutmaya çalışırlar. Daha çok içeriye çekmeye çalışırlar. Aynısı burada da geçerli. Bu bölgede ellerindekileri boşaltırken onlar der ki dipteyiz, dip satın alın bu şekilde falan filan coşkuyu yüksek tutmaya çalışırlar. Ellerinden gelen haberleri basmaya çalışırlar. Bu şekilde sizi içeride tutmaya çalışırlar. Yeni alıcıların gelmesini tamamen duygulara oynuyorlar bu aşamada. Onlar da elindekilerini boşaltıyorlar bu şekilde. Tekrardan geliyor buraya.
Fiyatların bu bölgeye geldiği zaman coşku yerini kedere veya nefrete bırakıyor. İnsanlar diyor ki bu proje dolandırıcı. Bu sefer başlıyorlar ki diyorlar ki dolandırıcı bu proje. Herkes umudunu kesiyor. İşte bazıları zararına satıp çıkıyor. Belli bir dönem geçiyor. Şuralara falan geliyor proje. Unutuluyor bu proje tamamen. Tamamen unutuluyor. İnsanlar bundan vazgeçiyor. Zararına satıyorlar, lanet getiriyorlar falan filan derken proje tamamen unutuluyor, vazgeçiliyor. Burada smart money devreye giriyor. Smart money yani başta da dediğimiz gibi akıllı para. İşte balina olur. Forex'te işlem yapan için bankadır bunlar. Fiyatları yukarıya taşıyabilecek gücü olan insanlar. Alım yaptığı zaman fiyatları yerinden oynatabilecek insanlar. Bu adamlar burada birikiyor. Ciddi alımlar yapıyorlar ama bu kesinlikle hacme yansımıyor. Yani belli etmiyorlar ellerini. Çünkü belli etseler, şöyle tek seferde alsalar fiyat tekrardan böyle sıçrayacak. O zaman yeterince likidite toplayamayacaklar. Yani yeterince arz toplayamayacaklar. Bu adamlar ne yapıyor? İnsanlar bundan vazgeçmişken şöyle bir aralıkta arz topluyorlar. Yavaş yavaş toplamaya başlıyorlar şu şekilde. Tabii onların gelişmiş algoritmaları var. Bizim gibi al sat tuşuna basmıyorlar. Yeterince arz biriktirdikleri zaman tekrardan güzel haberler yayıyorlar. Yeniden şilliyorlar falan filan. Projeye tekrardan buradan sıçrama geliyor. İnsanları yine içeri çekiyorlar. Bu şekilde yine devam ediyor. İnsanlar yeniden burada dahil oluyor yavaş yavaş. Tabii insanlar ilk bu sıçrayışı elde edemiyor. Ondan sonra tekrardan burada yerleşiyorlar. Yani iş işten geçtikten sonra bu modeli bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani bu bölgede de bunun aynısı oluyor diyebiliriz. Peki bu trap ne? Trap aşaması ne? Bu her zaman gelmez, bazen gelir. Neden gelir? Şimdi bu adamlar yeterince burada arz toplayamadığı zaman, yeterince arz yoksa bu bölgede, bu adamlar trap yoluna yani tuzak yoluna başvururlar. Fiyatları yukarı taşıyacaklar ama ellerinde yeterince arz yoksa bu bölgeye bir trap getirirler. Burada satıcıları stop ettirirler veya yeni satıcılar burada dahil olur. Onların ellerindekini toplarlar. Fiyatı ondan sonra yukarıya vurdururlar. Ama bu bölgede yeterince arz toplamışlarsa trap yaptırmazlar. Doğrudan fiyatı yukarıya vurdururlar. Şimdi bu modelden anlamamız gereken şey ne? Bir proje ilk çıktığı zaman kesinlikle FOMO'lanmıyoruz. Eğer projede olumlu haberler varsa, coşku varsa biz şüpheleniyoruz. Bu işin yapıldığı en büyük mecra Twitter bildiğiniz gibi. Twitter'da bu projeyle ilgili coşku varsa anlıyoruz ki bizim vedalaşma vaktimiz geldi. Yavaş yavaş vedalaşıyoruz. İşte ekip dediğimiz gibi paylaşmaya başlıyor. Bir haber duydum, böyle bir gizem yaratmaya çalışıyorlar falan işte. Affedersiniz, saçma sapan böyle sanki dünyayı kurtaracakmış gibi bir proje. Aslında o aşamada ne yapıyor? Bu adamlar ellerindekilerini çıkıyorlar. O zaman kesinlikle biz bu ilk aşamada FOMO'ya hangi proje olursa olsun kapılmıyoruz. Fiyatın düşmesini bekliyoruz. Genelde fiyat bu ilk çıkış yerinin, ilk ayağın olduğu bölgeye gelir. Çünkü burası smart money'in yani bu insider'ların, balinaların biriktiği yerler. Bu bölgede yeniden toplamaya başlıyorlar. Şu bölgeden tekrardan gördüğünüz gibi toplamaya başlıyorlar. Fiyat genelde ilk ayak var ya, ayak diyelim buna.
Fiyat genelde ilk ayağın olduğu bölgeye geri gelir. Bizim toplamamız gereken yer bu. İstisnalar dışında bu model %100 çalışır. Çalışmadıysa zaten vedalaşın. Örnek veriyorum. Bu modelim çalışmadı mı? Daha da mı öteye gitti bu fiyatım? Ben vedalaşırım. Fırsatı kaçırdım diye üzülmem. Yani üzülmem demeyeyim de elbette insan üzülüyor ama sayısız fırsat var. Biri gitti. Ne yapayım? Buradan mı alayım bu sefer? Buraya gitti. Buradan mı alayım? Ya buradan düzeltme getirirlerse içeriden mi bekleyeyim? Şimdi bir iki tane örnek inceleyeceğiz. Yani dostlar, kaçtıysa kovalamıyoruz. En güzel yerde almaya çalışıyoruz. Bu model her yerde çalışır. Özellikle ilerleyen aşamada DEX borsasını paylaşacağım. O nedenle bu modeli orada uygulamak önemli. Bu modeli her yer, dediğim gibi her yerde uygulayabilirsiniz. Binance borsası yeni listelemesi veya herhangi bir listeleme, yeni projede her yerde uygulayabilirsiniz. Her yerde de çalışır. Şimdi bir iki örnek inceleyelim mesela. Şimdi bana en çok sorulan projelerden biri Portal mesela. İnsanlar ne yaptı? Bu projeyi listelenir listelenmez aldı buradan. Ne gerek vardı? Yani listelenir listelenmez bu projeyi aldılar. Neden? Çünkü bu proje listelenmeden önce çok güzel reklamını yaptı. Başta da söylediğimiz gibi işte büyük hesaplar falan filan şilledi bu projeyi insanlara. Ondan sonra bu büyük hesapların peşine küçük hesaplar takıldı. İşte uçacak, kaçacak. Tamam uçacak da ama nereden uçacak? Buradan listelendiği gibi mi uçacak? Öyle olmadı. Gördüğünüz gibi fiyat düşmeye devam etti. Düşüşe devam etti. Düşüşe devam etti. Geldi nereye? Yani şuradan hesaplayalım mesela. %90 düşmüş. Yani bu bölgelerden, hatta bu bölgelerden alım yapmak varken neden dünyanın sonuymuş gibi gidip buradan alındı? Bu modele göre fiyat düşüşüne devam ediyor. Düşüşün bittiğini nereden anlayacağız? Düşüşün bittiğini fiyatın açı değiştirmesinden anlayacağız. Bu bölgede gördüğünüz gibi fiyat düşen bir trendde geliyor, şu şekilde hareketini yapıyor. Aynen bu şekilde devam ediyor. Tekrardan düşüyor. Şimdi bu proje kesinlikle düşen trendde. Şöyle gördüğünüz gibi burada düşen yapılar oluşturup düşmeye devam ediyor. Peki bunun düşüşünün bittiğini nereden anlayacağız? Smart Money'nin devreye girdiğini nereden anlayacağız? Fiyat bu şekilde düşen trend içerisinde değilken de açısını değiştirdiği zaman biz alım yapmaya çalışacağız. Yani ne zaman? O Smart Money'in biriktiği yer açının değiştiği yerdi. Şu an bu proje düşen trendde. Açısını değiştirmemiş. Açısını değiştirdiğini nereden anlıyoruz? Yatay hareket yapmaya başladığı zaman. Kimileri yatay hareket der buna. Bazısı range der, bazıları akümülasyon der, bazıları konsolidasyon der. Yani kısaca yatay hareket diyelim biz buna. Fiyat düşen trend içerisinde yavaş yavaş açısını değiştiriyor. Yani fiyatım şu şekilde geliyor. Şu şekilde devam ediyor düşen trende. Bu belli bir bölgeye geldikten sonra fiyatın düşen trendde de yavaş yavaş yataya bağlamaya çalışıyor. Yavaş yavaş yataya bağlıyor şu şekilde. Ondan sonra fiyat şu şekilde hareket ettiği zaman benim alım yapacağım yer neresi? Bu bölge. Keşfedersem bu bölgede düşen trendin bittiğini anlıyorum. Fiyat yataya sabitlemiş.
Burada da daha güvenli olsun istiyorsanız buradan alacaksınız. Çünkü burada yapıyı da aynı zamanda kırıyor. Düşen yapıyı da kırıyor. Her zaman böyle yatay sabitledikten sonra yükseliş gelir mi? Elbette hayır. Dibi nasıl tespit edeceğiz? Dibi tespit etmek için göstergelerden de yararlanabilirsiniz. Videoyu uzatmamak için detaya girmeyeceğim dostlar. Ama bu model size kesinlikle yetecektir. Sadece fiyat açısından bile bu çıkarımı yapabilirsiniz. Yani en azından bir projeyi nereden almamamız gerektiğini biliyorsunuz artık. Yani gidip ilk listelendiği zaman değil de bu projenin kesinlikle düşme ihtimalinin olduğunun bilincindesiniz. Bir iki model daha inceleyeceğiz. Orada daha net anlaşılacaktır. Şimdi buradan anladığımız ne? Fiyat düşen trend içerisindeyse bunu tutmaya çalışmıyoruz. Bunu almaya çalışmıyoruz. Dünyanın sonu değil. Projenin bir yere, bir yere gittiği yok. Kaçsa bile yeni fırsatları değerlendireceğiz. Fırsat bitmez bu piyasada. Dünyanın sonu değil. Hiçbir proje dünyayı kurtarmayacak. Sonsuza dek yükselmeyecek. Bunların bilincinde olmamız lazım. Bu FOMO dedikleri şey yeni yatırımcıların çok fazla düştüğü bir şey. Aynı zamanda en çok zararı gördükleri şey. Buradan anlamamız gereken şey düşen yapı içerisinde değil. Şimdi düşen yapıda nasıl, mesela teknik analiz bilmeyenler olabilir. Normal tabii ki bu. Kimse bilmek zorunda değil. Fiyatlar her zaman dalgalı şekilde gidiyor. Şu şekilde 1, 2, 3. Elliott teorisinde buna ABC derler. İşte harmoniktekiler yine buna ABC der. Supply demand'a göre işlem yapanlar rally, base rally der. Diğerleri 1, 2, 3 hareketi der. Önemli değil. Önemli olan burada yapı. Nasıl bir yapı var burada? Fiyat yükseliyor, ondan sonra dinlenmeye giriyor. Tekrardan yükseliyor. Düşerken de aynı şekilde düşüyor, dinlenmeye giriyor, tekrar düşüyor. Dinlenmeye giriyor, tekrar düşüyor. Bu düşen trend veya bu da yükselen trend. Bunun bittiğini nereden anlıyoruz biz? Bittiğini nereden anlıyoruz? Biraz önce de değindiğimiz gibi dostlar bu şekilde geliyor. Fiyat yavaş yavaş yataya sabit. Yavaş yavaş yataya sabitliyor şu şekilde. Anlıyoruz ki burada birikme aşaması, rally yaptıracaklar veya alım yeridir bu bizim için. Buradan aşağıya gidebilir mi? Tabii ki gidebilir. Şu şekilde de gidebilir. Bu şekilde de gidebilir. Ama gidip burada almak varken burada almak çok daha iyi. Yani en azından %90 düşmüşken değil, buradan alınırsa en azından burada dönme ihtimali var. Şimdi bu projeyi daha öncesinde paylaşmıştım. Anlattığım modele %100 uyan. Birçoğu da uyuyor. Daha fazla da örnek verebilirim aslında. Ama önemli olan burada modeli anlamamız ve uygulanabilir projeleri keşfetmek. Şimdi burada ne demiştik? Fiyata önce bir yükseliş geliyor. Burada insiderlar çıkış yapmaya başlıyor. Çıkış yapmaya başladıktan sonra fiyatlar belli bir bölgeye gidiyor. Bu bölgede kimse bu projeyi konuşmuyor artık. Herkes unutuyor. Bazıları lanet getirip satıyor. Nefret ediyorlar projeden. Ondan sonra tekrardan smart money burada birikiyor. Yukarı gidiyor fiyatlar. Tekrardan buradan insiderlar, balinalar yine kar alıyor. Fiyatlar tekrardan aşağıya gidiyor. Bu şekilde düşen trende giriyor. Gelip şu bölgelerde ne yapacak? Şu şekilde birikecek. Tekrardan yukarıya gidecek. Yani bu modeli nereye uygularsanız uygulayın dostlar. İstisnalar dışında Çalışır. İstisnalar da adı üstünde istisna, çok küçük, çalışmayabilir. Ama en azından bir projeyi şu an nerede almamız gerektiğini veya şurada yükselirken hangi aşamalar olduğunu, sosyal medya hesaplarından neler döndüğünü biliyoruz. Coşku esnasında projeyi satın almak yerine elimizde varsa kar almamız gerektiğini biliyoruz. Onun dışında fırsatların bitmeyeceğini öğrendik. Yani kaçan fırsatın kovalanmaması gerektiğini öğrendik. Özellikle Binance borsasında listelenen projelerin neredeyse hepsinin bu şekilde hareket ettiğini öğrendik. Bundan sonra Binance borsasında bir proje listelenirse projenin ne olduğuyla ilgilenmiyorum. İyi veya kötü. Sadece nasıl hareket ettikleriyle ilgileniyoruz bu aşamada. Gördüğünüz gibi de bir iki istisna dışında hepsi aynı şekilde hareket etmiş. O zaman bilmemiz gereken bundan sonra daha temkinli yanaşmak bu projelere. Evet dostlar, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bunun faydalı olduğunu düşünüyorum. Yine de siz bilirsiniz. İsterseniz tepeden alırsınız, isterseniz dipten satarsınız. Sizin bileceğiniz iş. Ama başta da dediğim gibi bana en çok bu projelerden soru geliyor. Bu yüzden böyle bir video yapmak istedim. En azından kendi gözlerinizle gördüğünüz bu projelerin nasıl bir performans gösterdiğini veya nasıl bir fiyat hareketi içerisinde devam ettiklerini. Bundan sonra bunun bilincinde olup sayısız fırsat elde edebilirsiniz. Teknik analiz bilmek zorunda da değilsiniz ama en azından tepede kalmamanız gerektiğini bileceksiniz. Veya coşku varsa bir projede etrafta çok görüyorsanız kesinlikle o projeyi satın almanın vakti değil, o projeden kar alma vakti geldiğini öğrenmiş oldunuz. Bunun dışında söyleyecek bir şey yok. Burada birçok sepet paylaştım sizlerle. Karda olanlar da var, zararda olanlar da var. Meme tokenlar bazıları zararda ama bildiğiniz gibi daha önce de birçok kez değindiğimiz gibi bunlar hareketli projeler, yüklü girilmemesi gereken projeler. Ödülü yüksek olsa da bu şekilde değerlendiriyoruz. Riskin her zaman farkındayız ama ciddi karlar verecektir. Bunlardan şüpheniz olmasın. Şimdi daha öncesinde mesela ilk paylaştığım sepetlerden biri burada. Şurada yazıyor ya, boğa sezonu 50x. Bunu 8000 kişi izlemiş mesela. Bana çok fazla geri dönüş oldu. İlk attığım videolardan biri. İlk attığım video zaten galiba. O videoyu izleyip o sepeti değerlendirenler birçok kişi ciddi karlar aldı. Çünkü orada Floki 20x yaptı. VLD 7-8x yaptı. İşte ID yine aynı şekilde. ARKM 10x yaptı. Solana bile 10x yaptı. 20 dolardan falan Solana'yı aldık. Solana bile 10x yaptı. Yani çok ciddi karlar verdi bu sepet. Şimdi bunu neden söylüyorum? O sepeti paylaştığım zaman bir anda hepsi 20x vermedi ki, 10x vermedi ki. Zararda da bekledik, karda da bekledik. Güzel zamanda yaptık sepeti, bekledik. Şu an hangi aşamadayız onu da söyleyeyim size mesela. Şimdi bu BTC grafiği dostlar. Benim sizinle sepeti paylaştığım yer şu bölge. Şurası. Müthiş bir yerde paylaştım. İlk sepet, ikinci sepet, üçüncü sepet. Ondan sonra fiyata nasıl bir hareket geldiğini izleyin. Şu şekilde. Ne oldu? Biz burada yeri geldi zararda bekledik. Yeri geldi karda bekledik. Küçük karlarda bekledik yeri geldi. Ne oldu? Ondan sonra fiyat bir anda buradan çıktı. Bizim elimizdeki o sepet, işte o sepet projeleri 12-22 yaptı. Şu an hangi aşamadayız dostlar? Ben sizinle son 2-3 tane sepet paylaştım. Hangi aşamadayız? Buralarda paylaştım değil mi? Neden? Çünkü fiyatın yukarıya gitmesini bekliyoruz. Fiyat bu aralıktan çıktığı zaman şuradaki gibi bir yükseliş göreceğiz. O zaman işte Sizinle paylaştığım sepetlerden ciddi karlar alacağız. Bu aşamada burada ne yapılabilir? Düştükçe projelere eklenebilir. Ciddi düşüş yapan projelere eklenebilir. Bu aşama birikme aşaması. Burası toplanması gereken yer. Agresif yatırımcı değilseniz, yani ben tam yerinden alacağım diyorsanız, işte tam 50 seviyesi diyelim ki 50 desteğinden alacağım diyorsanız o zaman tam oraya dek bekleyebilirsiniz. Veya ben agresif yatırımcıyım, %30, %50 düşüşler beni etkilemez, düşerse eklerim falan diyorsanız tabiri caizse bodoslama dalacaksınız. Bu sizin tercihinize bağlı. Ama bilmeniz gereken burada ne? Fiyatların yukarıya gitmesini bekliyoruz ve bu aşamada olduğumuzu düşünüyoruz değil mi? Beklentimiz ne yönde? Beklentimiz fiyatların buradan çıkıp yukarıya gideceğiyle ilgili. Aşağıya gelebilir mi? Elbette gelebilir. Bu da risk yönetimimizle ilgili bir durum. Bunların hepsini anlattım önceki videolarda. Zaten biliyorsunuz, videoları yeni izlemeye gelenler o videoları izleyebilir. Hangi projeye ne şekilde yatırım yapmanız gerektiğini bileceksiniz. Nereden almanız gerektiğini bileceksiniz. Veya risklerin farkında olmanız gerekiyor. Yani piyasaya düşüş gelebilir mi? Elbette gelebilir. Şu an biliyorsunuz mesela dünyadaki gelişmeleri biliyorsunuz. Girmeyeceğim bunlar haberleri takip ettiğiniz için. Ben habere göre asla işlem yapmam ama şu an içinde bulunduğumuz durum öyle bir durum ki sadece piyasayı etkilemiyor. Doğrudan hayatlarımızı etkileyen bir durum var şu an. Hem ekonomik anlamda hem sosyal anlamda doğrudan hayatlarımızı etkileyen bir durum var dünyada. Bu yüzden önemli. Yani hiç belki de tarihte görülmemiş sahnelerle karşılaşabiliriz. Bu yüzden her şeye hazır olmak gerekiyor. Ben kesinlikle pozitifim her açıdan. Ama bunların bilincinde de olmak gerekiyor. Bu yüzden söylüyorum. Çünkü ben asla habere göre işlem yapmam. Yani haberler elbette etkiliyor piyasayı ama ben grafiklerde görmeye çalışırım bunu. Ama içinde bulunduğumuz durum öyle bir durum ki yani öngörülebilir bir şey değil. Bu yüzden bunun bilincinde olmak gerekiyor. Bunu da söyleyeyim yani. Ama ben kesinlikle pozitifim. Yine zaten değerlendireceğiz bunları grafikler üzerinden. Önümüzdeki süreçte bunları değerlendireceğiz. Ama dostlar her zaman her şeye hazırlıklı olmanızda fayda var. En azından bu dönemde yapılabilecek en güzel, en doğru şeylerden biri belli bir oranda nakit tutma. Ben daha önceki videolarda size bahsettim. Benim kesinlikle %20 nakitim her zaman var. %20 nakit tutmuyorsanız piyasa yapıcıya teslimsiniz. Kaderiniz piyasa yapıcının elinde. Ekonomik, sosyal gelişmelerin elinde. Ne derseniz deyin. Ama %20 nakitiniz varsa en azından bir çıkış biletiniz var bu piyasadan. Veya isterseniz %30, ben sürekli dengelerim, %20 tutarım. Onunla kısa vade işlemler yaparım. Vadeli tarafına girerim. İşte yeni meme projeleri falan çıktığı zaman alırım. 2x yaptığımı ana parayı alıp kar ile devam ederim. Bu şekilde bir dengeleme yapmaya çalışırım. Yani %20 nakit tutmanız lazım ve önümüzdeki aşama öyle bir aşama ki mesela şimdi bu kurumsal şirketler piyasaya girdi ya. Çoğu kişi diyor ki iyi oldu. Evet doğru, iyi oldu. Kurumsal şirketler 10 yıldan beri piyasada var. Küçük ölçekli olsun, büyük ölçekli olsun, güçlü veya zayıf kurumsal şirketler olsun. Sayısız kurumsal şirket zaten vardı piyasada. Devletler zaten vardı piyasada. Ama bu aşamada Fidelity, BlackRock gibi firmalar işin içine girdi. Hükümetler, ülkeler işin içine girdi.
Aslında içinde bulunduğumuz durum bize yeni şeyler de getiriyor. Mesela buradaki fiyat hareketi neyle ilgili? Tamamen bu büyük şirketlerin piyasaya girmesiyle ilgili, hükümetlerin piyasaya girmesiyle ilgili. Bunlar aynı zamanda büyük balinalar oluyor değil mi? Yani içinde bulunduğumuz durum tamamen yeni bir durum. Neler getirecek öngöremiyoruz. Aynı zamanda bunlar büyük fırsatlar da getirecek. Dönemsel bir şekilde volatil hareketler göreceğiz. Yani piyasa oynaklığı sürecek. Oynak bir piyasada büyük fırsatlar doğacaktır. Bu nedenden dolayı nakit bulundurmak önemli. Çok volatil bir piyasa bizi bekliyor olacak. Yani bu dönem boyunca da ileriki aşamada. Çünkü bu adamlar kendi stratejilerine göre alım satım yapıyorlar. Onların umurunda değil. Yani BTC 100 bin dolar mı olmuş, 1 milyon dolar mı umurunda değil. Adam diyor ki ben %30 kar alacağım. Sermayemi %30 yapacağım. Onun için şurada alıyor, şurada satıyor. Umurunda değil. BTC buraya mı gitmiş, şuraya mı gitmiş umurunda değil. Bu adamların her yerde pozisyonları var. Şurada pozisyona giriyor, şurada çıkıyor, burada giriyor, burada çıkıyor. Buradan aldığını burada satıyor. Yani bu adamların umurunda değil. BTC'nin arkasındaki felsefe bu adamların umurunda değil. Bu adamlar kendi stratejilerine sadık bir şekilde ilerliyor. %10 kar alacağım diyor, %20 kar alacağım. Böyle olunca ne oluyor? Bu şekilde sıkışık fiyat hareketleri görüyoruz. Çünkü sayısız balina oldu, sayısız kurumsal şirket oldu, hükümet oldu. Hepsi kendi stratejisine göre işlem yaptığı zaman, birbirini tuzağa çekmeye çalıştığı zaman böyle sıkışık fiyat hareketleri göreceğiz. Aynı zamanda volatil bir piyasa göreceğiz. Bizim burada yapmamız gereken her zaman nakit bulundurmak. Bunlar savaşırken biz de bu şekilde volatil hareketleri değerlendireceğiz. Yani önümüzdeki piyasa volatil bir piyasa olacak. Nakit bulunduranlara özellikle büyük ödüller olacak. Bunun bilincinde olursak herhangi bir problem görmüyorum. Güzel bir piyasa bizi bekliyor. Ama her zaman riskin farkında olmak gerekiyor. Yani hem bu dünyadaki gelişmelerden dolayı hem de işte bu kripto para piyasasındaki yeni iç dinamikle ilgili. Yani bu az önce de bahsettiğimiz gibi bu insanların piyasaya girmesi iyi oldu ama kötü yanları da var, olumsuz yanları da var. Bunları ilerleyen aşamalarda daha net göreceğiz. Görüyoruz da daha da net görmeye devam edeceğiz. Bu yüzden bunların bilincinde olup ona göre hareket etmek gerekiyor. Duyguları törpülemek gerekiyor. Her harekete göre alım satım yapılmamalı. Biraz bilinçli olmalı, hedef olmalı, amaç olmalı. Giriş çıkış yerleri bilinmeli. Bu şekilde dostlar, yani sermayenize göre bir yol çizilmeli, piyasadan beklentinize göre. Bunların hepsini anlattım. Evet dostlar, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Bundan sonraki videolar biraz da eğitim videoları üzerinden gidecek. Normalde ben zaten burayı eğitim için açtım. Benden eğitim talebi çok fazla oluyordu. Ama şimdi proje araştırmaktan vakit olmuyor eğitimlere. Ama güzel bir seri başlatacağım. Belki supply ve demand anlatırım burada. Diğer mesela smart money concept veya geleneksel teknik analiz yöntemleri, işte göstergeler, çizgi grafikle desteklenmiş geleneksel teknik analiz yöntemlerini kurs şeklinde yaparım. İlerleyen aşamada görürüz bunları ama burada da eğitim videoları paylaşacağım. Güzel bir süreç başlatacağım. Umarım yani zaman buldukça güzel olacak bizim için. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.